Nerede atar? Burada atar. Ma selam.
Selam mı yolluyorsun arkadaşlarına? Tamam, şimdi ne çorbası içeceksin?
Yarın.
Yayla çorbası. Bakalım yayla çorbasını yapan kişinin yanına gidelim. Bakalım ne diyecek bize. Yayla çorbası ile ilgili böyle bir kısa bir bilgi alalım.
İçinde yoğurt var. Süt ne var?
Yoğurt var, süt var.
Yok.
Allah Allah.
Yoğurt var, yumurta var, pirinç var. Çok faydalı çocuklar için. Şöyle Defne bir kase.
Ee, su, et suyu mu?
Et suyu değil. Aslında et suyu koymam gerekiyordu ama evde kalmadığı için koyamadım.
Hı.
Eğer sizin dolabınızda bir et suyu varsa tabii ki çocuklarınıza et suyu koymanızı önemli arz ederim.
Anlıyoruz. Peki, teşekkür ederim. Defne Hanım, kaseniz de çok güzelmiş. Kim aldı kasenizi?
Domates.
Damla teyzen. Damla teyzene bir şey söylemek ister misin?
Burada selam.
Selamlar yolluyorsun. Pekala. Şöyle kameramızı bir yere kuralım. Annen sana çorbanı içirsin şimdi.
Biraz çok mu yüksektesiniz Defne Hanım?
Böyle.
Sen yiyeceksin. Hmm, makarnanızı sen al.
Defne Hanım, siz makarnanızı kendiniz yersiniz, tamam mı?
Soğukluğuna bir bakar mısın? Nasıl? Sıcak mı? Ekşi değil.
Evet.
Sevmedim. Aa, kamera.
Aa, yayla çorbası sevilmez mi?
Aa, kameraya karşı.
Çok faydalıdır. Sen çok seviyorsun.
Çok güzeldi.
Pirinçli çorba işte. Tabii tabii. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun. Sakın siz yayla çorbasını lüpür lüpür içiyorsunuz çocuklar. Defne'nin videosunu çocuklar izleyecek ya Defne.
Evet.
Hmm. Yayla çorbası çok faydalı. Çocuklar kesin yayla çorbası.
Ya bir tık böyle hafif ekşi olabilir. O da bizim yoğurdumuzdan kaynaklı ama sizin yoğurtlarınız daha tatlıysa ekşi olacağını zannetmiyorum. Değil mi Defne? Bakar mısın buraya?
Evet. İçindeki pirinçleri ısırıyorsunuz.
Isırıyorsun. Pirinci ısırıyorsunuz. Çiğniyorlar.
Çiğniyorsunuz işte.
Isır Defne. Pirinci ısır bakalım.
<laughs>
Hmm. Bravo.
Hmm.
Bravo. Yan...
Makarnanızı kendiniz yersiniz, tamam mı Defne Hanım? Hmm. Nasıl olmuş? Arkadaşlarına söyle nasıl olmuş?
Nasıl?
Mük mü?
Mük Defne.
Oo, makarna ama şey, çorbamız mük olmuş.
Zaten baksana kaşık kaşık böyle hiç ara vermeden yutuyor ya.
Oo.
Helal olsun ya. Helal benim kızıma ya. Şöyle gösterelim. Çok süslü bir tabağı var.
Hmm, bakın. Kaşığını gördüler mi? Defne'nin kaşığını. Pembe kaşık.
Evet, kaşığı da çok güzelmiş. Kaşığını kim aldı Defne?
Hmm, çok güzelmiş. Oo, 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 oo.
Aa. Hı hı.
Defneciğim aferin sana, çok güzel arkadaşlarına örnek oluyorsun. Arkadaşlarına buradan yayla çorbası yemeye devam edin der misin? Çok faydalı değil mi? Böyle boyunu uzatıyor insanın, çocukların.
Evet.
Zihnini açıyor. Değil mi kızım?
Tuvaletine çıkarıyor çorba.
Evet, çorba çok faydalı bir şey. Ya bir tık belki ekşi gelebilir ama ekşi olması da güzel bir şey değil mi kızım?
Bizim yo yoğurdumuz mu ekşiymiş acaba?
Evet, annen demek ki yoğurdu becerememiş.
Hmm. Becerememiş demesek de yani böyle yani böyle yoğurt ekşiymiş.
Yani yoğurt ekşiymiş biraz değil mi Defne?
Baba, ben çektim.
Efendim? Kimi çekeceksin sen?
Hı. O bizi çekiyor, yayla çorbası nasıl içilir?
Yayla çorbasını ben mi içeceğim?
Ben anne, bir çektim. Ağacımı.
Anneni de çekiyorum ben şu an.
Hı.
O, şöyle mi yapalım diyorsun yani? Annen bana çorba içirsin, sen de bizi mi çekeceksin?
Yok artık.
Ha? <laughs> Yok artık. <laughs> Ağzına dikkat et. Süper değil mi? Çok lezzetli çorba ya. Vallahi bravo. Yut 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 yut.
Arkadaşlar, yarın var ya,
Defne, hatta bir günde şey yaparız böyle.
yarın bütün çocuklar annesinden yayla çorbası isteyecek bence.
Bence de oyuncaklarını falan da tanıtırız bir gün arkadaşlarına, tamam mı?
Mutfağım falan var.
Yalnız kanalımızın adı Defne ve Baboş. Baboş yok. Baboş gizli kahraman, tamam mı? Bir müddet göstermeyelim Baboş kimseye. Olur mu Defne? Olur mu kızım? Aç ağzını. Niye görsün mü beni bütün Türkiye? E, bıyıkların oldu senin bu arada bak. Defne'nin bıyıkları var arkadaşlar. Beyazlamış. Şirin Baba gibi.
Hmm.
Afiyet olsun.
Hmm.
Süpersin. Süpersin Defne. Süpersin.
Doydun mu peki?
Ya doymuştur ama tabii ki tavuk da yiyeceksin değil mi kızım? Tavuk dünyası.
Tamam, bu da son olsun.
Bir sonraki videomuzda size kendi yaptığımız tavuk dünyamızın bitirilmiş halini göstereceğiz değil mi kızım?
Dünya.
Köri soslu tavuk. Doğru mu?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Bay bay de arkadaşlarına. Öpücük at. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.